Fragman yayınlandı ve sizlere söylediğimiz gibi Seyran ile Ferit boşanmak için mahkemeye gidiyorlar. Peki ya Ferit ile Seyran boşanacaklar mı? Seyran ile Ferit'in boşanmasını istemeyenler videoyu beğenip abone olurlarsa seviniriz. Öncelikle Seyran'ın, neden Ferit o kağıtları yırtmadı ve engel olmadı demesi tüm izleyicilerin sinirlerini bozdu çünkü Ferit Seyran için, önce Kazım Ağa'dan tokat yedi, sonra babasından tokat yedi, gururunu ayaklar altına alıp Seyran'la konuşmaya gitti fakat Seyran ona, onu istemediğini söyledi ve bir de yetmezmiş gibi yanında Tarık vardı. Bunlara ek olarak boşanma kağıtları imzalanırken Ferit gözyaşı dökerken Seyran onun yüzüne bile bakmamıştı, yani tüm bu olaylardan sonra Seyran'ın Ferit'i suçlaması çok saçma ve gereksiz. Üzülerek söylüyoruz ki büyük ihtimalle Seyran ile Ferit boşanacaklar çünkü eğer mahkemede bu iş iptal olursa bu çocuk oyuncağına dönmüş olur ve hem dedesi hem Pelin hem Saffet Ağa hem Halis Ağa ve birçok karakter karşı olacağı için maalesef çok büyük ihtimalle boşanacaklar. Fakat sezon finaline doğru, Tarık'ın gerçek yüzünü gören Seyran'ın canı tehlikeye girince Ferit'ten yardım isteyecek ve o zaman ikilinin barışma ihtimalleri var fakat bu sezon mutlu sahne görmemiz çok zor. Daha detaylı videolar gelecek, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız, hoşçakalın.